Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin.
Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Irak'ta hiç kimse çalışmasa, ben Irak'ı bilirim. Hiç kimse çalışmasa Irak'ta, çıkan petrolü paylaşsalar, fert başına milli gelir yirmi bin dolardan aşağı düşmez. Adam gibi bunu çıkarıp adam gibi paylaşsalar. Bakar mısınız? İşte pislik böyle yağıyor.
İşgaller, kan, gözyaşı, tecavüz.
Pislik böyle yağıyor. Yani pislik derken gökten tezek mi yağmasını bekliyor insan?
Bazıları öyle zannediyor. Bakın yağmadı. Bu diyor.
Bazıları da diyor ki ya hocam pislik kelimesini niye kullanıyorsun? Ha, niye rahatsız oldun beyefendi? Ben Allah'a dil dersi mi vereyim, filoloji dersi mi ve haşa tövbe ya Rabbi. Cenab-ı Hak diyor ki يَجْعَلُ اللّٰهُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ. Aklını işletmeyenler üzerine Allah pisliği atar. Rics kelimesini kullanmış. Ben ne yapayım? Senin keyfin için tasarrufta mı bulunayım? Parantez açıp oraya senin hesabına uygun bir kelime mi sokayım? Allah öyle diyor. Ya sen işte bu Maun suresinde lanetli falan bunları kullan, başka kelime kullan. Ya sen ne diyorsun ya? Sen beni mi ahmak zannediyorsun, sen mi ahmaksın? Feveylül lil musallin diyor Kur'an-ı Kerim. Bazı yerde de doğrudan lanet kelimesini kullanıyor fakat veil kelimesi lanetten daha ağırdır. Bunları dedikodu sebebi yapmasınlar diye Fahrettin Razi'den, müfessirlerin babası diye anılan Fahrettin Razi'nin Mefatihül Gayb'ından aldım koydum oraya. Fahrettin Razi diyor ki Kur'an bir kötülüğü en ağır şekilde itham edeceği zaman veil kelimesini kullanır. Şimdi nasıl tercüme ediyorlar onu biliyor musun? Feveylü ilk zamanlar biz de yaptık. Yutturmuşlar bize, ne yapalım geleneğin içinde. Feveylül lil musallin, yazıklar olsun o namazına riya ve menfaat bulaştıranlara, yazıklar olsun. O hafifletti onu, iyi diş etti kelimeyi. Ne yazıklar olsun ya? Bilmiyorsan karışma. Biliyorsan git oku bak Fahrettin Razi, daha niceleri. En ağır kötülükleri itham edeceği zaman veil kelimesini kullanır Kur'an. Lanetin katmerlisidir.
Yani pislik kelimesinden de
Pislik kelimesini de kullanıyor. Kur'an kullanmışsa kullanacağız.
bir de şeytan evliyası sözü de Kur'an'a
Şimdi şey var mesela Kur'an'da birkaç yerde var. Fekutile keyfe kadder diyor mesela Müddessir suresinde. O Mekke müşriklerinin en azgın, en melun, en kudurganlarından birini anlatırken ondaki mal hırsını, insan hakları ihlalini anlatırken adeta köpürüyor Kur'an. Diyor ki innehu fekkere ve kaddara fekutile keyfe kadder. Ölçtü, biçti, hesap yaptı. Hazreti Peygamberle hesaplar yaptı, hesaplar yaptı. Mekke'nin en fazla mülkü olan adamı. Gayrimenkulde bir numara. Fekutile diyor keyfe kadder. Geberesice nasıl bir takdirde bulundu da sonuçta böyle yaptı.
ayette diyor.
Evet. Kutilel insanu ma ekfarahu. Kahrolası insan. Nasıl da nankörlük ediyor? Ya Cenab-ı Hak söylemiş bunu. Ne diyelim? Sen evet. Kur'an ayetlerini yavşaklık mantığına göre hafifletme hakkını nereden alıyorsun ya? Cenab-ı Hakk'a nezaket dersi mi veriyorsun? Utanmaz adama bak. Kur'an öyle diyorsa öyledir. Riç diyorsa riç. Kutile keyfe kadder diyorsa öyledir. Deşifre ediyor insanoğlunun irinini, kötülüğünü, iç dünyasındaki karanlığı, kaosu, pası, kiri koyuyor önüne, görsün insanoğlu ya, yaratıcı bu ya, yarattığına diyor ki bak dikkat et diyor.
Geberesice ağır sözler.
Evet. Söylemez mi Hulki Bey, söylemez mi ya? Geliyor şimdi bakın, hadi söylemez. Geliyor bu, bu adamlar, bu ayet hakkında inen Ebu Cehil ve avanesi. Diyorlar ki ya Muhammed, bizim seninle çekişmemiz, sen iyi bir insansın, dediklerin de doğrudur, biz buna da bir şey demiyoruz. Yalnız bize şunu söyle, biz seninle beraber olursak bizim bu işte payemiz ne olacak? Ebu Cehil bunu direkt sormuştur Hazreti Peygamber. Mekke şirkinin başı.
Resul-i Ekrem diyor ki, ne demek o diyor. Ne payesi? Çalışacaksın diyor. Çalıştığının karşılığını kula ilişkinse kuldan alacaksın, Allah'a ilişkinse Allah'tan alacaksın. Ne paye ben sana, ben kimseye paye maye veremem. Bak şimdi. Yani diyor sen bu kara köle karının oğlu Bilal, bak bak hakarete bak. Kara karının oğlu Bilal, Bilal Habeşi, en seçkin sahabilerden biri. Yani bununla benim hiçbir farkım olmayacak mı diyor. Cevap, hayır, böyle bir farkı ben koyamam. Hanginiz daha çok çalışırsa o öne geçer.
Ama Allah katında demek istiyor herhalde.
Allah katı matı var mı? Allah'ın katı. Burada Allah'ın katı, her taraf Allah. Allah'ı niye göklere sürüyorsun ya? Allah'ın katı matı var mı? Her taraf Allah.
Ya manevi anlamda. Yani o zaman Mekke'nin, yani hocam şimdi akıl var, mantık var. Aklımızı işletelim diyor ayet.
İşlet ama işletmedin şimdi.
Aklımızı işletelim şimdi. Aklımızı işletelim şimdi.
İşlet.
Şimdi biz o tarihe ışınlayalım kendimizi. Siz Mekke'nin en zenginisiniz, iş adamısınız. Ben de Mekke'nin kölelerinden birisiyim.
Evet.
Kara kadının oğluyum. Şimdi bir peygamber geliyor. Ya Allah herkese ayet vermiyor ki, Hazreti Muhammed'e veriyor.
Ya şu, şu şeyimi bitireyim de bir dakika. Bir şey mi?
Şimdi de, demesi gayet doğal bunu söylemesi.
Senin senin tabii
Bunu ikna etmesi lazım peygamberin, gayet doğal bunu sorması.
Kur'an Kur'an'la yapma. Böyle bak ağzından çıkanı herkesin kulağının duyması lazım. Hazreti Peygamber iknada mı zafer? Haşa. Şimdi bak senin tabii Kur'an kültürün bu hassas noktaları değerlendirmeye yetmez. Mazursun o bakımdan. Müsaade et. Hazreti Peygamber böyle deyince öfkeyle yerinden kalkıyor Ebu Cehil. Diyor ki kara karının oğlu Bilal'le beni aynı kefeye koyan bu dine lanet olsun diyor ve çekip gidiyor. Kavga bu.
Benim kültürüm sizin din bilginizin yanında ölçülmez tabii ki. Ben mütevazı bir insanım ama Hazreti Ömer de hayır, hayır öyle demiyorum.
Ha ben kibirli olduğum için mi bunları söylüyorum?
Müte, kibi, mütevazılığın karşılığı kibirli demek değil ki. Ama sizin üslubunuz benimkinden farklı. Benim dini bilgim tabii ki yok sizin veya başkasının kadar. Ama ben aklını işleten bir insanım. Bakın aklımı işleterek şunu soruyorum size. Hazreti Ömer'in İslamiyet'i kabul edene kadar Ebu Cehil'den ne farkı vardı? Hazreti Muhammed'i öldürmeye gitmedi mi? Hazreti Ömer, Hazreti yapmayın hocam.
Allah Allah. Ne ne kıyas mı alfarik? Niye bunu söylüyorsun?
Hazreti Ömer daha sonra halife olan Hazreti Ömer putlara tapmıyor muydu?
Tamam, bunu niye söylüyorsun?
Putlara tapmıyor muydu?
Kim?
Hazreti Ömer kitaplarda yazıyor. Açın bakın.
Tamam anladım da bunun benim dediğimle ne ilgisi var?
E, niye söyleyelim işte. Hazreti Ömer de, yani diyorum ki o tarihte Ebu Cehil'in de başkasının da bu tür soruları sorması gayet doğal.
Ya olur mu, adam paye istiyor beyefendi.
E, ya paye istiyor.
Bana farklılık tanıyacaksın diyor.
E, isteyebilir ama bunun yanlış olduğunu da öteki, öteki taraftan söylenmesi lazım.
Söylemediğini nereden biliyorsun?
Hazreti Muhammed demiyor muydu?
Senelerce bak, yarım bilgiyle olmaz.
Zorlaştırmayın, kolaylaştırın diye.
Senelerce o Ebu Cehil denen adama Hazreti Hatice gibi o müstesna insana sofra hazırlatmıştır evinde.
Evet. E tamam, biz Ebu Cehil'i savunmuyoruz da onun böyle soru sorması gayet doğal.
Onlara hakikati anlatabilsin, ikna etsin diye.
Niye sakıncası var bunun? Hazreti Muhammed de zorlaştırmayın, kolaylaştırın, nefret ettirmeyin, sevdirin diyen bir peygamber.
Yani peygamber yanlış mı yaptı?
Ha, yanlış yaptı demiyorum. E, cevabını verecek gayet makul. Ebu Cehil'in bunu sormasına ne sakınca var?
Beyefendi, senelerce evinde sofra hazırlattı, bunlara İslam'ı anlattı.
Hazreti Ömer'in ne farkı vardı ondan? Yapmayın.
Bunlara hakikati, tevhidi anlattı, <clears throat> İnsan haklarını anlattı. Ruhu anlattı, sonsuzluğu anlattı, ahireti anlattı. Senelerce.
Anlattıktan sonra mı Ebu Cehil bunu soruyor?
Evet, son fasıl işte bu.
Yani yıllarca sonra. Ha, e,
Bunlar çıldırmış, bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yolumuz uzun, sorumluluklarımız büyük. Türkiye'nin hocası Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'ün misyonunu taşıyan vakfımızın akıl ve bilim ışığında Atatürk Cumhuriyeti için halkımız ve tüm dünyaya yapacağı hizmetin sizlerin desteğiyle başarılı olacağına inancım tamdır.
Ramazan günü herkes kendisini Kur'an'ın verileri ışığında gözden geçirsin. Hayırlı Ramazanlar herkese.